Tarih 10 Kasım 1938'e geldi ve Ulu Önder hayata gözlerini yumdu. Ertesi gün TBMM olağanüstü toplandı ve Cumhurbaşkanı olarak İsmet İnönü'yü seçtiler. 26 Aralık 1938 tarihinde toplanan CHP 1. Olağanüstü Kurultayı'nda partinin değişmez genel başkanı seçildi ve kendine Milli Şef unvanı verildi.
Bu bölümde İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı oluşunu, İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasını ve Türkiye'nin bu savaştaki tutumunu konu alacağız. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne yazık ki dünya yeni bir savaşa daha hazırlanıyordu. İsmet İnönü Cumhurbaşkanlığı dönemine denk gelen İkinci Dünya Savaşı'ndan ülkeyi uzak tutmaya çalıştı. Her ne kadar bunu başarsa da bu dönemlerde yapılan bazı politikalar ve bunların doğurduğu sıkıntılar halkın hafızasına kazınmıştı. Bu sıkıntıların başlıcası temel gıda, daha doğrusu buğday ve ekmek sıkıntısı ülkenin dört bir yanında hissediliyordu. Bir yandan halkı açlıkta bırakmamak ve bir yandan da ülkenin olası savaş durumuna karşı orduyu beslemek için alınan önlemler yeterli gelmediğinden Afyon, Konya, Eskişehir, Yozgat, Kırşehir valiliklerine 12 Şubat 1941'de acele ve gizli bir telgraf çekilerek üretici ve tüccarın elinde bulunan ihtiyaç fazlası buğday, arpa, çavdar, yulafa el konulması emri verilmişti. Yollanan emirde ne şekilde el konulacağı belirtilmiştir. İstenilen ihtiyaç fazlası mahsulleri toplamakla görevlendirilen Toprak Mahsulleri Ofisi'nin her şubesi 50 kilometrelik çevreden sorumlu tutulmuştur. Valilerin görevi ise emrindeki memurlar ve jandarma vasıtasıyla mahsullerin ofislere aktarılmasını sağlamaktır. Görevlendirilen memurların ödeneklerinin de vilayetlere gönderileceği yazılmıştır. Elindeki mahsulü teslim eden kişilerin mahsul bedelleri de peşin ödenecektir. Verilen emrin vilayetin genel asayişi ve güvenliği dışında en önemlisi olduğu belirtilmiştir. 45 valiliklerin görevlendirildiği memurların hasat zamanı devletin el koyacağı ihtiyaç fazlası ürünleri tespit çalışmaları, özellikle köylülerin mahsullerini saklama çabaları dönemin hükümet köylü ilişkilerine konu olacak anlatımlara esin kaynağı olmuştur. Örneğin köylü ile görevli memurların ilişkisi Ali Yücel'in Şeytanistan isimli romanında şöyle anlatılmıştır. Tahmin memurları tarlalarda dolaşıp tahmin yaptılar. Harman zamanında ölçüm memuruna da haber vermeden kimse harman savuramıyordu. Tane samandan ayrılınca ölçü memuru ölçüyordu, tahmin defteriyle karşılaştırıyordu. Eksik gelirse tutanak yazıyor, ürün sahibi açığı kapatmak için şuradan buradan para ile tahıl satın almak zorunda bile kalıyordu.
Bazen de ölçü memuruna az verip çok yalvararak açığını kapatıyordu. Hükümet payı olarak ayrılan ürünleri köylü atla, eşekle, sırtıyla kasabaya götürüyordu. Teslim etmek için günlerce süründürülüyor, aç, susuz, çamurda, soğukta perişan oluyordu. En sonunda gene oradaki memurların gönlünü etmeden, Hacı Mükrem'ine boyun bükmeden teslim edemiyorlardı. Teslim makbuzunu eline alıncaya dek analarından emdikleri burunlarından geliyordu. Tabii hükümetin beklentisi alınan kararlara bütün kesimlerin uyması şeklinde olup kararların uygulanmasını aksatan stokçu, kara borsacı tüccara, rüşvet alan memurlara, uygulamayı aksatan topluma tepkiler siyasal yönetimin her kademesinden eleştiriler biçiminde gelmiştir. Devlet her ne kadar halkı zor durumda bırakmamaya çalışsa da az önce sayılan nedenler halkta unutulmaz izler bırakmıştır. Bir başka akıllardan çıkmayan olay ise Boraltan Köprüsü katliamıdır. 1944 yılında Türkistan Sovyet Rusyası tarafından işgal edilmişti. Sovyet rejimi kendisine karşı tehlike olarak gördüğü her şeyi yok etmeye kararlıydı. Özellikle Türklerin yaşadığı ülkelerde taş üstünde taş bırakmayan Sovyet rejimi Azerbaycan'daki Türkleri de hedef almıştı. Sovyet rejiminin katliamlarından kaçarak kendilerini ana yurt olarak gördükleri Türkiye'ye sığınmak isteyen 146 tane Azerbaycanlı aydın tarihe geçen bir olayın aktörleri oluyor. Azerbaycan'daki Sovyet birliklerinden kaçmayı başaran aydınlar, Iğdır'daki sınır kapısına yakın yerdeki Aras Nehri üzerindeki Boraltan Köprüsü'nü geçerek Türk sınır karakoluna sığınıyor. Türkiye'de Milli Şef döneminin yaşandığı yıllara denk gelen olayda 146 Azerbaycanlı'nın Türkiye'ye sığındığını duyan Sovyetler hükümeti bu kişilerin derhal SSCB'ye iadesini istiyor. Türkiye'ye sığınan Azerbaycan Türkleri ise kuşkusuz kendilerinin azılı Rus askerlerine geri verileceğine ihtimal bile vermiyorlardı. Azerbaycanlı sığınmacılar Türkiye'ye sığınarak kurtulduklarını düşünüyorlardı. Ne yazık düşündükleri gibi olmadı. Sınır karakolu panik içinde Ankara'ya sığınmacıların geri verilip verilmeyeceğini sordu. Umut içinde bekleyen Azerbaycan Türklerinin umutları Ankara'nın cevabı üzerine darmaduman olmuştu. Ankara esirleri derhal iade edin demişti. Azerbaycanlılar bu cevap karşısında lütfen bizi o azılı düşmanlara teslim etmeyin. Bizi siz öldürün. Kendi vatanımızda, kendi bayrağımızın altında ölmüş oluruz deseler de karakol komutanı içi kan ağlaya ağlaya 146 sığınmacıyı yeniden Sovyet Rusyası'na teslim etmek zorunda kaldı. Ruslara zorlukla teslim olan 146 Türk evladı hemen elleri ayakları bağlanarak oracıkta Türk askerlerinin gözleri önünde kurşuna dizilerek öldürüldü. Tutsak Türklerin kurşuna dizilmeden önce söyledikleri bir ağıt şöyle. Boraltan bir köprü, aşar geçer arası. Yusan Aras suyuyla çıkmaz yüzün karası. Karası, karası, merhamet fukarası. Karası, karası, merhamet fukarası.
Düşman bekler karşıda, önüne kattı beni. Can alınan çarşıda, kardeşim sattı beni. Dönüp seslendim geri merhametsiz birine, beni siz vursaydınız şu gavurun yerine. Azerbaycan'ın büyük milli şairi Almas Yıldırım bu olayı Dönek Kardeş adlı şiiriyle de anlatmıştır. Bu olaylı yıllarda iç siyasette sıkıntılar bununla da bitmiyordu. 1940'lı yıllar 2. Dünya Savaşı'nın yeni bir aşamaya girdiği ve ülkemizde iç ve dış kaynaklı oyunların oynandığı dönemlerden biridir. Bir taraftan savaşın karşıt cephelerini oluşturan batılı devletlerin, diğer yandan Komünist Sovyetler Birliği'nin çeşitli baskı ve yönlendirmelerine maruz kalıyordu Türkiye. Ruslara şirin görünmek amacında olan idarenin de müsamaha ve hatta teşvikleriyle bölücü ve komünist faaliyetler iyice artmış, devlet kurumlarında yoğunlaşan sol ve materyalist kadrolaşma ülkemizi farklı boyutlara götürebilecek bir boyut ve hız kazanmıştı. İşte böyle bir zamanda kararlı ve ilkeli bir grup Türk milliyetçisi aydın, rejimin tüm baskılarına ve dayatmalarına rağmen tehlikeli gidişata dur demek için kamuoyuna ve devlete bir takım uyarılarda bulunmuştu. Büyük dava ve fikir adamı Nihal Atsız'ın önderlik ettiği ve rahmetli Alparslan Türkeş'in de içinde yer aldığı bu aydın hareketine duyarlı Türk gençliği hem de asil Türk milleti destek olmuş, böylece o güne kadar sadece kültürel alanda ve fikri boyutta faaliyet gösteren Türk Milliyetçiliği Hareketi fikir akımı hüviyetinin yanında siyasi ve sosyal bir hareket özelliği kazanmıştı. İkinci Dünya Savaşı olanca hızıyla sürerken Türkiye'yi idare edenlerin duruş ve tutumu da savaşın seyrine göre değişiyordu. Savaşta Almanlar başarılı iken iktidar Almanlardan yana tavır koyuyor, Almanların hezimetiyle de bu tavır Ruslardan yana dönüyordu. O zamanki Türk medyasının da bugünkünden pek farkı yoktu. Cumhuriyet Gazetesi Nazi Almanya'sından, Ulus Gazetesi ise Komünist SSCB'den yana yayın yapıyordu. Cumhuriyet Gazetesi'nin yayınları Hitler'in, Ulus Gazetesi'nin yayınları ise İnönü ile Stalin'in birlikte çekilmiş resimleri süslüyordu. Ülke bir hayli karışıktı. İsmet İnönü'nün adını sıkça anıldığı bir başka konu da 12 Adalar konusudur.
İkinci bölüm burada bitmiştir. Üçüncü bölümde ise çok partili hayata geçiş ve İnönü'ye karşı olan muhalifleri konu alacağız. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımız için ise takipte kalın.